Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünün videosu ama bugün dördüncü video, yani bugün atacağım dördüncü video bu. Ve iki tane de falan shorts atacağım. Sizlerle bu levelimizi yapmıştık en son, hatırlıyorsanız. Recent Tab'de Blind Machine diye bir level deniyorum. Hadi ama ciddi olamazsın. Hadi be. Adamlar çökertiyor oyunu. Şöyle basılı tutsam. Ha! Bug'ını buldum. Arkadaşlar, biz levelimize devam edelim ama bu gerçekten zor bir levelmiş. Bu yüzden test 666'yı deneyeceğim. Ha, 666 demişken 666 şeytanın sembolü diyorlar. Kesinlikle yalan. Arkadaşlar, ne yapacağım? 3 saniyeniz var. 1, 2, 3. Tabii ki de low detail modu açacağım. Kesin yani. Nasıl ya? İmkansız. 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 Evet. Test 667 oldu. Bakalım. Ciddi ciddi adam sadece duvar örmüş. Levelde sadece bu mu var? Harbiden bu var. İmkansız level. This is impossible. Evet. Yeni level. Hadi bakalım. Deme takalım. Dalali dalali. Yeniliyoruz. Aha, the challenge. <laughs> Gir. Aha, bug. Hayır hayır, ölme ölme ölme. Abi net net net. Hadi bakalım. Vallahi zor.
Attığım videolara en ciddi 10 ila 5 like arasında like gelirse canlı yayınlar açacağım. Öğreneceğim tabii ki de. Arkadaşlar, ben Secret Way mi buldum daha demin? Arkadaşlar, ben daha demin Secret Way buldum. Secret Way. Ölme artık, ölme. Şuradan. Zınk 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 zınk. Arkadaşlar, bu videonun birazcık kısa olmasını isteyeceğim. Dördüncü dakikada zaten bitireceğim. Evet, levelimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, deme takalım. Zınk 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 zınk. Level gerçekten zor. Yani 4 dakika dedim ama 5. dakikaya çıkacak gibi görünüyor. Ki çıkacak. Aha, Infinity Congereton. Gengereton. Abi ciddi olamazsın ya. Ah. Aa, yükseliyorum. Çok güzel yapmış. Abi. Yes. Arkadaşlar, bu leveli kopyalayacağım ve bunu ile güzel bir dizayn yapacağım. Videomuzu burada bitiriyorum. Bugünün son videolarından birisi. Görüşmek üzere.